Hepinize merhaba akşam merhaba kapşım yepyeni videoda hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Yücel var. Coş. Coş.
Lan?
Yücel cevap ver.
Evet, selamünaleyküm beyler.
Heh, aleykümselam. Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız?
Bugün ne yapıyoruz?
Ben yine bugün köylülerle uğraşacağım. Yücel de işte kafasına göre takılıyor, hiçbir şey yapmıyor. O şey çiftliğe inek getir, domuz getir.
Aynen, bugünkü işim o.
Küçük küçük evler yap. Oh çok güzel.
Aa, kasabayı full ben yapıyorum ya, yalan söylüyorum.
La bir git şuradan.
La yürü git, bir sürü şey yaptım ben.
Arkadaşlar ben bu arada köyleri ısıtıracağım bir tane. Zombide. Isıttıracağım, sonra ondan ucuza alacağım. Aha. İşte demir karşılığı zümrüt satıyor bu adam.
Kaç demir?
3 demire bir zümrüt.
3 demire.
Ha.
Yemin et.
Vallahi. Ve demir farmına gitmiştim, hepsini aldım.
Geliyor.
Az var zaten, 46 tane.
Oğlum bu demir farmı niye çalışmıyor?
Çalışıyor oğlum, ikisi de benim evde. Çok iyi demir farmı bu. Miyazayık. Arkadaşlar bu arada yarınki derbi kim kazanır? Söyleyin. Yarınki derbi diyorum.
Siz dediğinizde büyük ihtimalle bitecekler araba.
Aynen.
O videoyu.
Yok, derbiden önce izleyecekler bu videoyu. Aynen öyle oluyor.
Ha, o zaman nasıl izleyecekler? Yarın izleyecekler değil mi?
He.
Derbinin sabah izleyecekler.
Aynen.
Hani hangisi satıyor?
Hangisi ne satıyordu? Ha şu. Ama bitirdim stoğunu.
Niye bitiriyor? Şeyin gelirse.
Vallahi 55 tane köylü var zaten.
Mal bir tek o yapmıyor mu? Satmıyor mu işte?
Hayır.
Nasıl lan?
Hepsine sattırabiliyorsun mal. Arkadaşlar zombi oturmuyor. Aa oturdu.
Evet arkadaşlar, zombi bindirdik. Yücel ne yapıyorsun?
Ha?
Ne yapıyorsun Yücel?
İyi.
İyi misin?
Koyunları çiftleştirin.
Uy baba pür. Ya oğlum mal mısın sen?
Ne oldu ki?
Ben de iyi bir şey yapıyor sandım.
La kötü iş mi abi?
Ya gerek mi? İşte 55 bin tane koyunu var, hala çiftleştiriyor. Tam bir engelli.
Bal farm yapacağım.
Isır şunu, ısır şunu. Isırıyor. Evet arkadaşlar, dönüştürdük. Şimdi buna şey vereceğiz. <laughs> Altın elma ve bazuka vereceğiz. Ne bazukası lan?
Ne diyorsun lan?
Ne verecektim lan? He. Zayıflık iksiri. İşte bu arada Yücel mal diyenler beğensin.
Biraz şu demir farmına bir bakayım.
Başka bir şey yapmadık değil mi? Şimdi şunu atıyoruz.
Of, 55 tane demir var.
Şöyle iyileştiriyoruz abi. Sonra bunun altında bir şey yok değil mi? Tamam.
Dur dur, benim burada gizli yerim vardı. Orada nerede? Ha.
Öküz.
Demir farmının oraya gizli yer yaptım. Tüm şeyler orada, demirler orada.
He he.
Ben bir inanma birader.
Aynen.
Bu bölüm ne yapacağız? Bu bölüm
Bakayım ne yapmışsın.
ne yapıyorsun lan? Hayır hayır bakma. Hayır. Hayır.
Bir şey yapmamışsın işte salak. Sen mal mısın ya? Beni boşa TP attırdı.
Dayı. Bak burada ne var?
Ne var?
Hayır hayır. Hayır.
Ne var?
Mal orada değil o.
Lan bir git şuradan ya. Salak.
Gel gel bak burada gel. Burada burada.
Burada mı?
Hayır hayır.
Vaaaaaa!
Hayır.
Oo, mal burada hiç kimse yok.
<laughs>
Aşağı bu arada burnum akıyor. Yücel de hayvan olduğu için akmıyor hiç burnu.
Sıçıyor.
Yücel?
Hı.
Niye böylesin lan?
Sen niye böylesin aslanım?
Sen niye böylesin aslan?
Doğru.
Doğru.
Pardon abi.
Pardon abi.
Çık git.
Şöyle yorumlarda ne yapalım yazın ya, fikir bulamıyoruz.
Harbi hiç yapılacak bir şey yok.
Yani yapacak bir şey yok mal.
Gel televizyon izleyek.
<laughs> Salak. Aa ben şunu yapacaktım. Tamam. Şurada keyif almak için oynuyoruz. Yoksa şu ana kadar oyunu bitirirdik.
Sen de abi bak.
Oha! Ya bir git oğlum.
Hayır hayır. Alma alma alma.
Aldım hepsini.
Alma ya.
Aldım.
Ya oğlum almış ya, ver. Ver 4.64'lüğünü almış ya, ver.
Siktir git oğlum ya. Allah Allah, oha demir farmı var.
La ver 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 ver.
Demir farmına koyuyorum.
Hayır oğlum ver ya.
Yok.
Alırım ki ben.
Vermiyorum. Koymuyorum o zaman.
Tamam ben alırım ki. O zaman ben demir farmı yapayım bana ne.
O zaman koy. Yap.
Hadi hadi ya ver ya.
Mal mısın oğlum? 8 sistem var gerizekalı. Ver diyor hala.
Ver şu demirlerimi.
Yok.
Ver.
Yok.
Ver.
Yok.
Ver.
Yok. Güzel geliyorum yanına. Sen ne yapıyorsun? Ha gizli tünel mi çekiyorsun benim eve?
He.
Ya bir git ya.
Dur lan, nereden çıktın? Bura nerem?
Yapacağın gizli tünele sıçayım.
Dur oğlum, daha burayı şey yapacağım.
Burayı konforlu yap. Konforlu hale getir Yüce.
Sen ne yapıyorsun ben anlamadım.
Aha geldim.
Ha benim ev mi la bura?
He.
Ana.
Şuralar kırıyorum rahat rahat inilsin diye.
Harbi.
Şuralarda kırıyorum.
Şuraları da genişletsek mi?
Genişlet tabii. Sen sol sen ben sağ kırıyorum.
Şuraları da şey yapak.
Şuraya getir. Ananı bu ne?
Güzel oldu bu arada.
Dur şurayı kapatalım.
İyi olmadı mı? Daha burası senin ev değil. Şuradan gideceğiz. Zaten bismillah dedim, alttan ne çıkarsa artık. Lan senin yatağın altına çıktım.
Ya oğlum ya.
<laughs>
<laughs> Yüce ne yapıyorsun? Ben videodan sonra iki videoyu editleyeceğim. Yücel öbür yere ya bak şuradan. Al. Gel sana yaptım.
Uy.
Dur çık çık salak.
Çık çık. Malak.
Oğlum böyle bok gibi oldu. Yatağın altı boş kaldı.
Yatağın altına ne yapacaksın ya?
Şöyle yapak, buraya da tuzak kapısı koyalım.
Aynen.
Tuzak kapı var mı sende?
Odun yok ki bende. Odunlar yapılıyor. Odun ver. Gel.
Aman lan ne yapıyor? <laughs>
Yerinde dur.
Lan! Lan ne oldu? <laughs> Ananı sikeyim yapma. <laughs>
Arkadaşlar bugün videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar için like atmayı unutmayın. Yücel'le harika videolar çekiyoruz. Yücel de bu videolardan çok memnun. Değil mi Yücel?
Aynen aynen.
Parasını alıyor tabii. Ben de parasını veriyorum videolar gelmesi için.
Tabi tabi verecek yani.
Evet. Bu şey böyleydi bu bölüm. Öbür bölümde ne yapmak istiyorsak, ne yapmamızı istiyorsanız yorumlara yazın bakın. Yazmıyorsunuz, yazın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Yazmıyorsunuz aynen. Yazın. Bay bay.
Ve hoşçakalın. Lan vuramıyorum.
<laughs>